Hepinize merhaba, ben Ömer Duman. Bugün GTA San Andreas Türkçe dublaj modunun kaç aşamadan geçtiğini sizlere göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle mesela çete çevirilerinden bir örnek vereyim. Şimdi yaptığım işlem şu arkadaşlar. Ben bu şekilde sesleri çevirmene atıyorum. Bakın 141 tane ses var mesela. Hepsini çevirmene atıyorum ve çevirmen tüm sesleri teker teker dinleyip bana çevrilmiş bir şekilde işte aynen bu şekilde atıyor. Sonrasında yapılan işlem, çevirileri gelen seslerin hepsini Oğuzhan'a atıyorum. Oğuzhan da o sese uygun birini bulup seslendirtme işlemini yapıyor. Sonrasında seslendiren arkadaşların seslerini bana atıyor ve ben de aynen şu şekilde ayırma işlemini yapıyorum. Hemen gösterelim. Şimdi normalde bakın burada Ballas 1 tamı tamına 293 tane repliği var. Ve normalde istediğim şekil tam anlamıyla bu. Bu şekilde çevrilip bana atılmasını istiyorum. Bu mesela stereo. Ben bunu önce 16 bit monoya getiriyorum. Kaydediyorum. Daha sonra ilk replik, hadi ama dostum o ben değildim. Bunu kopyalıyorum. Bu şekilde teker teker ayırıyorum.
Hadi ama dostum, o ben değildim.
Oh, çok oldu. Bunlar. Bu şimdi bu ayırdığım Definitive Edition için olan, yani Definitive Edition'ların seslerinin hepsini böyle teker teker ayırıyorum. En son şöyle bir muhabbet yapıyorum arkadaşlar. Şöyle klasörde göstermek amaçlı bunu bu şekilde atıyorum. Şimdi bu sesi ben normal versiyona import edeceğim. Yani eski oynamış olduğumuz GTA San Andreas versiyonu. Yani iki versiyon yaptığımız için bu seslerin hepsini tekrar en baştan elimden geçtiğini düşünün işte. Bu sesi bu sefer buraya alıyorum.
Hadi ama dostum, o ben değildim.
Şimdi normal San Andreas'ı yaparken şöyle bir şey yapacağım. Buna özel bir bitrate hazırlıyorum. Yani bunu da 15.000 yapıyorum.
Hadi ama dostum, o ben değildim.
Bakın kaydettikten sonra sesi biraz boğuk yapıyor. Çünkü eski bir oyun olduğu için sesi biraz boğuklaştırıyor. Ama eğer ben bunu normal yaptığım versiyonla, yani Definitive Edition'a yaptığım versiyonla beraber yapsam bu sefer oyundaki sesler sürekli ya kesilecek ya başka bir şey olacak. Önceki yayınlardan hatırlıyorsanız bu muhabbeti bilmeden ve yapmadan önce sesler ya yarıda kesiliyordu ya da diğer seslerle karışıyordu. Eski oyun olduğu için tüm sesleri elimden bu şekilde geçirmem gerekiyor. Tüm bunlar bittikten sonra oyuna ekliyorum. Şimdi Definitive Edition için olanı gördünüz. Bir de bunu nasıl bu şekilde oyuna ekliyorum, onu da bakalım. Onu da hemen göstereyim tek seferde. Bu yaptığım kaçtı az önceki? Balla 1 miydi? Bir tane sitemiz var arkadaşlar. GTA San Andreas'in her sesinin nerede olduğunu gösteren bir site. SPC Bank 1 Ballas. Bank 1'deymiş mesela. Balla 1 miydi bu? Ona bir bakalım. Bu karakterimiz Balla 1'miş. Şu an mesela bir sesini yaptım. Bunun içinde şöyle bir programımız var. Bu GTA San Andreas'ın orijinal oyununda sesleri değiştirmek için kullanabileceğimiz bir program. Normalde ilk bunu açtığımda, yani ilk bununla yapmaya çalıştığımda bu program sürekli hata verdi. Çünkü bir eklenti indirmemiz gerekiyormuş. Onu indirmediğim sürece de sesleri ekleyemedim. Onu da çözdüm ama hangisini değiştirmem gerekiyordu, hangisini eklemem gerekiyordu cidden hatırlamıyorum. Çünkü 1,5 sene geçti üstünden. Şöyle Na'ya girelim. SPC Na'ydı değil mi? Evet. Ballas 1.
Oh, come on now, man. That wasn't me. Oh.
Evet, burada replace yapıyoruz ve sesimi bu şekilde direkt
Aa, hadi ama dostum, o ben değildim.
eklemiş oluyorum. Böyle teker teker uğraşarak önce Definity'ye sonra da bu haline yapıyorum. Mesela bak 294 tane var.
You need to take that back.
Bakın az önce boğukluk burada pek belli olmadı. Çünkü eski oyun olduğu için buranın içine attığınızda normal geliyor. Ki oyunu oynarken de fark edeceksiniz. Bunlar gayet normal bir sesmiş gibi gelecek. Definitive Edition'da tabii bu netlik biraz daha fazla olabilir. Çünkü o daha gelişmiş bir versiyon. Sonrasında kaydediyorum ve bu şekilde bitiyor. Normalde şöyle atan arkadaşlarım da var. Onu da göstereyim. Neden hepsini tek seste atıyorlar veya neden hepsini ayrı ayrı atmıyorlar diyebilirsiniz. Öncelikle şöyle bir sıkıntı var. Bana bunların hepsinin ayrı ayrı gelmesi benim için çok daha uzun bir iş demek. Neden? Hemen göstereyim. Şöyle mesela Ballas 2. Bu yapan arkadaş mesela hepsini ayrı ayrı atmış. 340 tane. Ben bu 340 tane sesi zaten baştan formatı bir kere yanlış. Ben bunların hepsini WAV'a getireceğim ve hepsini aynı isme göre konumlandıracağım.
O zaman beni hapse götür orospu çocuğu.
Bakın mesela. Bu mesela arkadaşın normal sesi. Birincisi stereo.
Git beni siktimin şeyinin içine oturt.
Bir yankı varmış gibi geliyor arkadan. Bu sesleri de hepsini teker teker düzeltiyorum.
Git beni siktimin şeyinin içine oturt.
Bakın burada daha düz. Bunu bu şekilde sileceğim. Biraz daha yükselteceğim. Sonrasında WAV haline getirip mono yapacağım. S 001. Şimdi tek ses atılmasının sevdiğim yanı da o yüzden şudur. Şimdi burada tek seferde o monoyu hallettiğim için bakın hep böyle kalıyor. Buradan direkt devam edebiliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Ama bu şekilde atılınca işte benim için çiftin çifti oluyor. Yani 4 kat uğraşmış oluyorum. Şöyle bir şey var. Uzun olduğu için bazı seslendirmen arkadaşlar bunda zorlanıyor. Yapmak istemiyor bilirler. O yüzden sadece çeviriye bakıp da yapmalarını istiyorum. Ve tek ses atmaları benim için en kolayıdır. Mesela Ballan'ı 5'in sesini dinleyelim. Kendisi Hamza olur arkadaşlar. Yeni tanıştığım bir arkadaş. Çok yetenekli ki Türkiye'de seslendirmede ikinci olmuş Hamza. Kanalını da aşağıya linke bırakıyorum.
Grove Sokağı ailesi yarrağımı yiyin.
Bakın mesela bu da MP3 olarak ben bunu gene böyle alıyorum.
Save yapıyorum. WAV yapıyorum. Mono yapıyorum. Ve adını bu şekilde değiştiriyorum. Burası bittikten sonra, yani bütün sesleri yaptıktan sonra da normal versiyon için bitrate'lerini ayarlıyorum. 15.000'e getiriyorum. Sonra da normal oyunun içerisine atıyorum. Yani anlayacağınız arkadaşlar neden bu kadar uzun sürüyor, neden bu kadar işte şey oluyor <laughs> görüyorsunuz. Çünkü oyunda gerçekten çok ses var ve her sesi Türkçe yapmak istememizin asıl bir nedeni var. Şöyle bir nedeni var. Birincisi, NPC'leri yapmazsak bu sefer NPC'ler niye yapılmadı diye bir <laughs> yorumlar gelecek. Yapsak sıkıntı, yapmasak sıkıntı. Yapmayı biz de istemiyoruz. Bundan sonraki projelerde de NPC yapmayacağız zaten. Bunu ilk başta öyle başladığımız için neyse öyle devam edelim dedik. Ve ayrıca şöyle bir şey olacak. San Andreas'te duyduğunuz her ses Türkçe olacak. Bir kere o çok güzel bir özellik olacak. Sokaktaki insanlar olsun, çetedeki insanlar olsun, görev içerisindekiler zaten Türkçe olacak. Bu da böyle Türkçe olunca tam anlamıyla bir Türkçe dublajlı bir San Andreas dublajı olacak ve iki versiyonu da yapmayı istiyoruz. Yapıyoruz da. <laughs> O yüzden çok uzadı. Biliyorum 1,5 sene geçti. Replik çıkartma olsun, işte çevirmenlerin ayrılması olsun, sesleri beklememiz olsun. Süreç uzadıkça uzuyor. Bazen bazı yerlerden öyle bir ses çıkıyor ki yani karakteri bittiğini zannediyoruz. Yapan kişinin karakteri bittiğini zannediyoruz. Bir tane daha ses çıkıyor. Çünkü sesler o kadar karışık ki nereden ne çıkacağını göremiyoruz, bilemiyoruz. O yüzden şu an evet az kaldı. Gerçekten az kaldı. Son bir 20 klasör falan kaldı. 20-30 klasör. Hatırlamıyorum ne kadar kaldığını. Onların da çevirisi bittikten sonra, onların sesleri az Allah'tan, öyle 300-400 değil. Onlar da bittikten sonra sesleri de gelecek ve ondan sonra zaten bitirmiş olacağız. Gene bir veya iki ay sürebilir, sürmeyebilir. Hiçbir şeyin sözünü vermek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi hiçbir şey belli olmuyor. Bazen bir ses bekliyorum, bir ay sonra atabiliyor. Çünkü işi olabiliyor, hasta olabiliyor, başka işleri çıkabiliyor. Yani her zaman herkes tek seferde hemen yapamıyor, yapamayabiliyor. Ben seslendirmen arkadaşları da anlıyorum. Uzun olduğu için yapmak istemeyenler de oluyor, yalan yok. O yüzden yani sizin beklediğiniz gibi ben de bekliyorum. Ve bitirmek için gerçekten çok çabalıyorum. Umarım hızlıca bitiririz. Hem siz oynarsınız, keyif alırsınız, hem de biz bu işin altında kalktığımız için biraz rahatlamış oluruz. Yeni oyunlar gelecek mi? Gelecek. GTA oyunlarına devam edecek miyiz? Edeceğiz. Yani sadece GTA San Andreas'le kalmayacak bu olay. GTA 5'e de belki yapacağız. GTA 6 çıkarsa ona da belki yaparız diye düşünmekteyim ben. Benim isteğim bu yönde. Başka diğer oyunları da yapıyoruz zaten arkadaşlar. FaCia YAPIM Instagram adresimizi takip ederseniz orada yaptığımız oyunların indirme linklerini dahil her şeyi bulabilirsiniz. Yeni şeyler falan filan. İşte böyle arkadaşlar. <laughs> Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.